Almancayı öğrenin dedikleri de yine de biz Türkçe, Türkiye'den hiç bağlantımızı kopmuyorduk. Hatta benim eşim Türkiye'li. Yani Türk, Türkiye'li Türk öyle söyleyeyim. Ben Almanyalı Türk olarak geçiyorum. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Yani buradan e, memnunuz ama Türkiye'yi çok severiz. Çünkü Türkiye'nin de çok güzel yönleri vardır. Yani yemeğinden başlıyoruz, doğasına kadar. Öyle işte. Biz üç kardeştik. Ee, abim maalesef iki bin sekizde rahmetlik olmuştu mide kanserinden dolayı. Benim büyüdüğüm mahallede bir iki üç tane Türk vardı. Yani biz orada bir azınlık olarak görünüyorduk. Mesela Kreuzberg, Wedding, Neukölln gibi e, semtlerde değil. Öyleyse tabii ki bazı sorunlar da yaşamış olduk. Yani sen Türksün diye bazen bize, bize böyle ikinci sıraya koymak istediler. E, hele arkadaşlarımız, Alman arkadaşlarımız. Biz bunu şey olarak görmedik. Yani kendimize yine özgüvenli olup yine de işimize devam ettik. Müziğimizi yaptık. E, mesaj koyduk e, müziğimize. E, ben bunlara göstereceğim, doktor olacağım diye. Yani o, o hırs da vardı. Ve Allah şükür de işte varmak istediğim yere vardım ve şimdi yüksek bir pozisyonla meşgulüm. E, ve iyi de rap ve reggae müziği yapıyorum.
What them a play? Keep all the bad mind away. Lead the way of criminality. Yo, I, yo, I know you really want more. That's why you all are ready to go through the wrong door.
Ben küçükken kasetler doluydu evimizde ama biz e, zamanımızı futbol sahasında, basketbol sahasında geçirdiğimiz için abimle gidiyorduk. Abimde de e, işte ghetto blasterleri vardı. Yani işte böyle e, kaset e, rekorderi. Onlar işte hep işte rap müziği koyuyorlardı, Public Enemy. İşte onlardan büyüdük e, dışarıda. Zaten her zaman müziğe bir karşı bir şeyim vardı, öyle bir sevdam vardı. Öylesiyle on dört yaşındayken okulda ilk defa sahneye çıkmıştım. Playback olarak e, İbrahim Tatlıses'in Gel Gel Gümüle Gel şarkısıyla e, e, birinci olmuştuk. Yani bayağı bir şaşırmıştım. Yani bir Türkçe şarkısıyla Alman lisesinde birinci olmak yani o zamanlar gayet bir sürpriz gibi bir şeydi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Geri tarafını unuttum.
Dom dom kurşunu yok değil ama unuttuk gitti işte, artık yaşlanıyoruz.
Original Doctor Volcanic Man.
iki bin yılında da e, reggae'ye biraz geçmiş sayılırım. Çünkü oranın ritimleri Türk oryantal müziğine çok benzediği için o çok hoşuma gitti. Öylesiyle e, reggae'nin dilini öğrenmeye başladım. Yani Jamaikanca'nın İngilizcesi, yani patva diyoruz ona. Onu öğrenmeye başladım ve orada kaldım. Çoğunlukla işte patva dilinde, Almanca dilinde, arada sırada Türkçe dilinde de e, söylerim. Ama Türk müziğini de çok severim. Halk müziği olsun, arabesk olsun. Yani bütün zaman bizim burada meşhur bir radyo var, Türk radyosu var. Bütün zaman onu dinler, dinliyoruz arabada mesela ya da evde.
Them sell them soul and them sell authenticity. Lose themselves and the devil gets so happy.
iki bin yıllarında e, benim böyle bir ayrı bir tarzım vardı. O da tabii ki Jamaika'dan bir yani özenti gibi olan bir şeydi. Ama Jamaika'nın bir e, Buju Banton diye bir şarkıcısı vardı. O da böyle I would like to be only in your life, I want to be the only man. Böyle e, derin bir sesle söylerdi.
Me a take the microphone enough for me and call me up, spread the message for each and every one.
Ve ben de o sesle söyledim ve o Berlin'de, Almanya'da yepyeni bir şeydi. Hiç kimse söylemiyordu ve öylesiyle o sesle meşhur oldum. Tabii ki belli bir müddet sonra artık ses tellerim tabii ki biraz acımaya başlamıştı. Onun için de sesini artık pek kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi ses tellerimi acıtıyor ve diğer ses tonları da seviyorum.
Man, a Muslim man. We are stronger in a combination. We set the peace message for everyone. Watch out.
Normalde e, işte bu se şu derin sesi kullandığım zamanlarda ilk girdiğim şey de tabii ki çok e, böyle e, oynatan bir ritimle giriyordum şöyle. Everybody put your hands up in the sky. Put your hands up. Put your hands up. Everybody put your hands up in the sky gibi şeylerden giriyorduk. Hatta kardeşimle giriyorduk. Onun ismi de Tayfun. Ee, o da o zamanlar Tayfun İkman'dı. Yani ben Volkan İkman, o Tayfun İkman e, diye geçiyorduk. E, işte onunla beraber işte sahnelere çıkıyorduk. İşte yani deli deli gibi öyle <laughs> söyleyeyim. Sahnede hoplayıp söyle, şarkılarımızı söylüyorduk. Biz sahneye çıkarsak biliyorlar artık tamam burası bir şekilde patlayacak, bombalayacak, yani volkan gibi patlayacak.
Lasst uns alle richtig abgehen.
Zamanla zamanla tabii ki biraz uslaşıyoruz, şey yapıyoruz, tarz değişiyor. Biraz daha romantik olmaya çalışıyorsun. Tabii ki şarkı söylemeye başladık. Yani R and B tarzı gibi bir şeyler. Ee, öylesine hepsini birbirine karıştırıp yani bana ait bir tarz e, geliştirdim.
The Doctor. Berlin. Resul Aydemir. <laughs>
İstanbul, e, e, İstanbul.
Dan Sharikan, Frankfurt.
Oh yes. Stop hanging out attending Batman school.
Ve e, yine de e, biz yani Türkleri o konserlere çekemedik.
These people only take advantage of you.
Daha çok bizim seyircilerimiz hep şey Alman'dı, işte başka yerlerden geldi ama pek Türk yoktu.
They kick you out if you're not useful. No more bad glorification. Stop hanging out attending Batman school. These people only take advantage of you. For the mighty you are only a tool. Everywhere in every nation. Yo, weg vom Batman School.
E, daha yeni yeni e, Türkler benim müziğimi dinlemeye başladılar.
Bist nur einer von vielen in deren Pool.
Çünkü Türkler o zamanlar daha reggae, niye, reggae ne diye bilmiyor.
Ausgenutzt, ausgebeutet für deren Stuhl. Säge mal an ihm, plötzlich ist nichts mehr cool.
Pek ondan pek bir şey yapamıyorlardı.
Verkauf nicht deine Seele und nicht deine Ehre.
Şimdi reggae ortamlarda tabii ki Türk kökenli bir reggaeci çok nadirdir.
Rette dich vom Teufel, bevor es dann zu spät ist. Böse Mann Schule, dein Leben, sie verkürzt es. Für dein Leben keine Qualität, sie verdirbt es. Yo, mach dich frei von ihrem Tun, dann werden die Seelen deiner Eltern friedlich ruhen. Veränder deinen Weg und deine Umgebung, dann löst dich ab und meld dich ab vom Batman School.
Ama reggae, raga, dancehall daha meşhur olmaya başladığı zamanlar insanlar bu müziği alışmaya başladılar ve öylesiyle onu yapmaya ve daha çok dinlemeye başladılar ve öylesiyle benimle de bir temasa girmeye başladılar. Çünkü ben bu müziği yani on kaç yıldır, yani en az yirmi, yirmi senedir yapıyorum bu müziği ve anlattığımda siz daha küçükken ben bu müziği çoktan yapıyordum diye inanamıyorlar.
Ya A, bir iki üç selam sorsan herkes haklı. Algı oyunları kandırdılar halkı. Deş deş hakikat derinde saklı. Gerçekleri görünce sen oynatacaksın aklı.
Birkaç şarkım olduğu zamanlarda gösteriyordum. Ondan sonra onlar da biliyorlardı ki aa, demek ki bu epeydir var.
Nasıl nasıl geldik bu dünyaya? Aslını unuttun, daldın hep rüyaya.
Them a use and abuse you, claim say them friend, but the fact is them fool you. Now make none of them bad man a school you, cause all them want is to mislead you. You know if mix up with those we bring a bag of trouble. Them are nothing but fool, cool, bad and so miserable. Follow your dreams and follow your hopes and reach higher level.
Mesela birkaç sene önce bana bir genç oğlan gelmişti. Dedi ki abi ben senin müziğini kaç senedir dinliyorum ve senin sayende e, uyuşturucuyu bıraktım. E, meslek öğrendim. Şimdi helal para kazanıyorum. Çok sağ olsun, Allah razı olsun dedi. Benim için de çok önemli bir şey oldu. Sonuçta yani benim asıl işte yapmak istediğim bu. Gençleri etkileyip ve onları güzel bir yola sokup ya da güzel yoldan saptırmamaya çalışıyorum.
Stop hanging out attending Batman school. These people only take advantage of you. They kick you out if you're not useful. No more bad glorification.
Daha çok Türk kökenli, Arap kökenli çocuklar bu müziği dinliyorlar ve e, dediğim gibi arada sırada böyle beni örnek olarak alanlar geliyor ve söylüyor.
Stop hanging out attending Batman These people only take advantage of you. For the mighty you are only a everywhere in every nation.
Onların işte hayatlarına bir katkı verdiğimi söylüyorlar. Sevindirici bir şey çünkü dediğim gibi bu benim e, maksatım zaten o.
Nasıl geldik bu dünyaya? Aslını unuttun, daldın hep rüyaya.
The truth, man.
Şimdi arkadaşlar ben hayatımın bir günü size anlatmak istiyorum. Sabahleyin kalkıyorum, sabah namazı, namazımı kılıyorum, geri yatıyorum. Uyumaya deniyorum ama çoğu zaman uyuyamıyorum sabah namazından sonra. İki saat sürmüyor ya da bir saat şeyine göre. Kalkıyorum sabahleyin, çocukların sesi geliyor. Onlar işte baba, baba, anne, baba, baba, anne. Onların biraz uğraş. Ondan sonra işte kahvaltımızı yapıyoruz, çıkıyoruz yola hastaneye. Tabii ki müziksiz değil, her zaman kulağımda bir ritim var işte. Ondan sonra hastaneye giriyoruz, doktor olarak geziyoruz. Hastalarına bazen müzik yapıyoruz. Öyle şeyleri katıyorum e, tedavime. Çünkü bizim hastalarımız çoğunlukla yan, e, yaşlı olduğu için böyle şeyleri severler. Tabii ki rap, reggae müziği değil de daha çok onların dinlediği müzik tarzlarını yapıyoruz. Yani mesela An der Nordseeküste, bong bong bong, am Norddeutschen Strand gibi şeyler. Alman şarkılar bilenler bunu bilir. Ee, bu çok klasik bir Alman şarkısı. Ondan sonra tabii ki bütün zaman bir şekilde içimde bir ritim var. Bum, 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 bum. O ritimsiz zaten yürüyemiyoruz. Yani onun için biraz tuhaf yürüyorum. Tabii ki yine bir şekilde müzik var kafamda. İşte belki aa yeni şarkı aklıma geldi, şöyle böyle, öyle böyle. Neyse iş bitince de o şarkıyı gözümün önüne koyuyorum, kulaklarım duyuyor, ritim var içimde, direktmen stüdyoya geçiyorum. Stüdyoya girdiğimde kendimi başka dünyada gibi hissediyorum. Prodüksiyon yapıyoruz, işte mikrofonu alıp çekim yapıyoruz, kızıyoruz, ah yine yanlış yaptım diye ya da uf sözleri unuttum, çıkarıyorum cep telefonumu ya da kağıdımı, tekrardan sözlerime bakıyorum. Yani ondan uğraşıp uğraşıp duruyoruz. Ondan sonra sonuçta güzel bir neticeye varıp güzel yeni bir şarkı çekmiş oluyoruz. Hell yeah, alright, oh yeah, yeah. World full of hate, world full of war, world full of misery. Yo, hey, how I work the corrections. Brand new clothes, new complexion. Let us go in a new direction. What we waiting for, brother, get in action. Whoa, oh, our work need corrections. Brand new clothes, new complexions. Let us go in a new direction. What we waiting for, sister, get in action. Whoa, oh, people live misery. See them unlucky in society. Them not tongue spread by the energy. What them only see is themselves and not you and me. Family, it's up to you and me to bring a change for our community. Respect any kind of nationality. So follow me. New direction is positivity, yo. Hey, another time I never where me want to see peace. Love and harmony, appreciate what what we need. But but they all are looking for the winner with the speed.
Yani bir seansta hemen bir şarkı bitmiş olmuyor.
Ee, bir yani bir şarkıların birkaç seansı gerekiyor. Tabii ki daha da fazla seans kullanabilirim ama şimdi ben tabii ki bir süper ünlü olmadığım için ve bunlardan işte para kazanmadığım için, yani yaşamak için tabii ki yani yirmi beş seans yapacağımıza iki üç seans yapıyoruz. Ondan sonra ne olduysa oldu işte. Ama yaptığımızda neticeyi de beğeniyoruz.
Our world need corrections. Brand new clothes, new complexion. Let us go in a new direction. What we waiting for, sister, get in action. Whoa, oh, our world need corrections. Brand new clothes, new complexion. Let us go in a new direction. What we waiting for, brother? Our world need corrections. Brand new clothes, new complexion. Let us go in a new direction. What we waiting for, sister, get in action. Yo, hey, boom. Okay.
Stüdyodan çıkıyoruz ve İnşallah bitirmiş oluyoruz bizim projemizi ama öyle olmuyor. Stüdyodan çıktıktan sonra tekrardan işte benim prodüksiyon yapan arkadaşıma söylüyorum ya şunu biraz daha seslendirirsen ya da şurası böyle olsa şöyle böyle olsa, öyle birkaç kere değiştire değiştire sonuçta güzel bir neticeye varıyoruz Allah'a şükür.
Ya Allah, please forgive me sins. Me no say me lose, I me not I go win. When me not go stop, but me keep on doing.
Doktorum ve reggae rapçiyim. Ben bundan memnunum ve çok renkli bir hayat, yoğun olsa da ben bunu severek yapıyorum ve açıkçası bırakamıyorum. Bu benim hayatımın bir parçasıdır. Renkli bir hayat. Renk çok önemlidir. Dünya güzeldir. Renkler, her yerde bir renkler var. Onları bir araya getirip kendi tarzımı göstermek istiyorum. Bazı insanlar bana soruyor ki ya arkadaşım da abim neyse işte niye Türkçe dilde rap, reggae yapmıyorsun? Aslında yapıyorum, birkaç tane nadir şarkılarım var. Ama İngilizce'de ve Almanca'da hem daha iyi e, kelime güçlüğüm var, daha iyi onları konuşabiliyorum. Ve öylesiyle o dillerle daha çok insanlara varabiliyorum. Ve öylesiyle tabii ki soruyorlar bu adam kim? Soruyorlar. Ondan sonra diyorsun ki aa, bu adam Türk asıllı. Yani otomatikmen bir şekilde bir temsilcilik yapıyorum Türkler için. Öylesi ama yine de arada sırada bir Türkçe sözler oluyor.
Çukur her yerde. İngiltere, Almanya, Hollanda mı Avusturya, Fransa, tüm Avrupa'da. Çukur her yerde. Güney, Kuzey ve Orta Amerika, tüm Asya, Avustralya, Afrika, Çukur is everywhere. Ankara ve Adana, İstanbul.
Bizim klip ya da benim klip çalışmalarım e, yani şöyle oluyor. Bizim fazla böyle teknik imkanlarımız olmuyor çünkü ona bütçe lazım. Ben de işte müziğimi hayır için yaptığım için fazla da bütçe kullanmak istemiyorum böyle şeyler. Allah'a şükür hayır için yardım edenler var. Onlarla beraber işte videolar, kliplerimizi çekiyoruz, şey yapıyoruz, müziğimize devam ediyoruz. Eskiden C D, kaset çıkarıyorduk ama artık o zamanlar geçti sayıldığı için artık onlara başvurmuyoruz. Ee, bazı arkadaşlarım var. Ee, mesela Don Sharikon, o da İtalyan asıllı bir arkadaş.
You gonna reap what you sow in a life. Don't follow none of them, cause them a tell you pure lies.
Far Connection, o da İspanya'da doğmuş bir Alman. Yani İspanyol mu diyeyim, Alman mı diyeyim artık bilmiyorum. Ee, onlar da işte bir müziği gönüllü olarak yapıyorlar. Bir şey mesajlı olmak istiyorlar, bir mesaj göndermek istiyorlar ve ondan dolayı işte uyuşuyor. Düşündüklerimiz beraber müzik yapıyoruz ve e, yani bizim çok sevdiğimiz şarkılar ortaya çıkıyor.
I pray for all of the woman them, for all of the children them. I pray for all the man them.
Ben müziğimden e, kazandığım parayı bağışlıyorum. Mesela bizim engelli çocuklara gittik, onlara müzik yaptık. Yani oradaki gülen insanları görünce açıkçası ben de çok seviniyorum. Kendimi iyi hissediyorum çünkü insanları güldürüyorum. Çünkü gülmek sünnettir biliyorsunuz.
I pray, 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 pray. I pray for everybody. I pray, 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 pray.
Yani biz buraya karıştık, bir, bu Almanya'nın bir parçası olduk. Biz de artık yani önemli pozisyonlarda olup biz de bazı şeyleri yönetiyoruz, yönlendiriyoruz. Bizim de Almanların ya da başka ülkelerin insanlar gibi bizim de bir sürü potansiyellerimiz var. Onları da değerlendirmemiz gerekiyor.
Everybody. I pray, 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 pray.
Arkadaşlar burası benim mekanım, ben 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 mekanım, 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 ben Ferun'un değil, Ezel'in değil, Kilaka'nın değil, Ceza'nın değil, benim mekanım, mekanım. Bildiğiniz gibi ben bir doktorum. Ben bu geriatri merkezi Berlin'de bir başhekim asistanı olarak çalışıyorum. Burada neler yapıyoruz? Biz burada yaşlılara bakıyoruz. Geriatri bölümü. Ben yaşlıların tedavisini kontrol ediyorum. Ee, bizim asistanlarımız doğru yapıyor mu yapmıyor mu diye ve onların tedavilerini öneriyorum. Başka da eğitim yapıyoruz burada. Ben eğitim sorumlusuyum e, geriatri için bizim üniversite hastanesinde. Ve bunların hepsi bir araya getirip benim günüm burada öyle geçiyor. Ama tabii ki her zaman içimde bir, bir ritim var. Bazen böyle. Bazen de böyle.
Şimdi arkadaşlar mekan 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 mekanımı size göstermek istiyorum. Bazı kurallara göre maalesef tam hepsini gösteremeyeceğim size çünkü biliyorsunuz korona zamanı. Ama yanımda bir tane kamera var ve benim yanımda götüreceğim ve siz benim yanımda olacaksınız. Canlı gibi yani. Benim gittiğim yolları göreceksiniz. Haydi hep beraber gidelim. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz ve girdik. Önce size bir ofisimi göstereyim, ondan sonra servise çıkacağız. Açıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gidiyoruz servise. Hazırız ve gidiyoruz. Ben birinci katta çalışıyorum. Bunu da bazen mikrofon olarak kullanıyoruz yani, değil mi? Öyle oluyor. Bildiğim o kadar. Aha, burada iki tane doktor oturuyor. Hem de Türk asıllı doktorlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu bizim servisimiz. Buradaki hastalar hep yaşlı, geriatrik hastaları ve işte değişik değişik sorunlar oluyor. Nörolojik, kardiyolojik, ortopedik sorunları oluyor. İşte burada biraz rehabilitasyon yapıp e, ve akut sorunlarını çözüp öylesiyle inşallah ya eve gönderiyoruz ya huzur evine, bazıları da hospise gönderiyoruz. E, artık hastadan hastadan fark ediyor, değişiyor. Gördünüz. Hastanemi gördünüz, ne yaptığımı gördünüz, müziklerimizi gördünüz. Ve ben size son mesaj olarak vereceğim, topluma güzel bir katkınız olsun. Güzel şeyler yapın, negatif şeyler yapmayın, destruktif olmayın. Pozitif olsun her şey. Pozitif olunca bu dünyayı güzel bir şekilde değiştirebiliriz. Türk mü olsun, fark etmez nereli olursa olsun. Ben bir Türk asıllı olarak burada büyük bir sorumluluk görüyorum ve bu sorumluluğa sahip çıkmamız lazım. Onun için izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol bol selamlar. See you later. This is Doctor Volkanikman, the original one. Doctor Bim.
Bim!
Feed the money, feed the man, money, money. Them a sell themselves, them sell them body. Them sell them soul and them sell authenticity. Lose themselves and the devil gets so happy. Aha! Germany, Blend Turkey, Original.